Gökkuşağı evreninden herkese merhaba. 24 Haziran'da astrolojik anlamda önemli gezegenler hizalanıyor. Merkür, Venüs, Uranüs, Mars, Jüpiter, Neptün ve Satürn dizilimde olacaklar ve bunlardan 5 tanesini çıplak gözle görebileceğiz. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn, Kuzey Yarımküre'den bakıldığında Güneş'ten uzaklıklarına göre sıralanıyor. Önlem almamız gereken bir durum ise deprem ülkesi olduğumuz için, depremler olarak gösteriliyor. Bu devasa gökyüzü olayı yeryüzünde toprak sarsıntılarını da tetikleyebilir. Bazı haber kaynaklarına göre elektrik ve internet kesintisi yaşanacağı öne sürülüyor. 7 gezegenin hepsinin buna benzer bir hizalanması en son Aralık 2004'te gerçekleşmiş. Hizalanma Kuzey Yarımküre'nin tamamında izlenebilecek. Bir sonraki hizalanma ise 2040 yılında yaşanacak.